Halisa! Aa, çık dışarı, bana söz verdin ha! Sağa inandım ben, sağa güvendim. Bu rezillik temizlenmez ha.
Torunum nerede?
Latif Bey yetişsin! Orhan Bey yetişsin! Düğünün Halis Ağa! Kendinize gelin artık ya.
Ha, bu evin kızı, gördük bu evi, gördük.
Bu işe sebep olan kim varsa hepsinin canı yanacak.
Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Kazım Ağa sonunda yapacağını yaptı ve Seyran'ı Ferit'ten kopartıp Tarık psikopatının kucağına attı. Saffet Ağa ile anlaştıkları gibi Seyran ile Tarık'ın da nikahını bir an önce yapmak isteyen Kazım emeline adım adım yaklaşıyor. Kazım'ın hiç beklemediği hamle ise Esme'den gelecek. Kızlarına yaptıklarından sonra deliren Esme bir güzel Kazım'a meydan dayağı atacak. Ama iş işten geçti. Seyran Saffetlerin evinde tutsak kalacak. Ferit bir kez daha şansını deneyip dedesiyle Seyran hakkında konuşacak ama boşuna Halis Ferit'in dediklerine kulak tıkayacak. Seyran'dan kopmak istemeyen Ferit sonunda tüm gemileri yakacak ve Tarık ile karşı karşıya gelecek.